Evet, Mira Kids'e hoş geldiniz. Mira, biz ne yapacağız bugün?
Ee, kek.
Kek yapacağız, evet. Şimdi Mira ile birlikte burada kek...
Bir de farklı kek.
Farklı kek mi? Nasıl farklı kek? Hmm, tatlı böyle güzel, değil mi? Lezzetli olacak.
Evet.
Neden lezzetli olacak? Çünkü sen yapıyorsun değil mi?
Hı hı. Dün jingle gibi kurabiyeden yaptık ya onu gibi.
Evet, onun gibi yaptığımız gibi yapacağız. Şimdi önce bize fırını aç. Önce biz bunu yapana kadar fırın ısınsın. Değil mi?
He?
Önce fırınımızı aç. Hayır hayır öyle değil. Fırınımızın elektriğini aç. Kapat burayı. Bak şimdi fırınımızı burada ayarlıyoruz bak. Bunu, bu.
Babama.
Tamam sen yap. Çevir. Tamam yeterli. Şimdi diğerini de bunu da böyle tam sonuna kadar çevir. Çevir çevir çevir. Şu tarafa doğru. Evet. Şimdi diğerini de çevir. Çevir çevir çevir. Evet. Gel şimdi. Şimdi başlayalım yapmaya. Önce yumurtamızı şeyin içine dökelim. Evet, onun içine dökelim önce yumurtamızı. Evet, ayağa kalkıp yapabilirsin.
Tamam.
Ben, sen. O sen bunu çırpmaya başla. Dur bekle, ben önce birazcık yumurtayı döktüm. Ben bunu sileyim. Sen. Evet, çırp onu sen. Evet, sen onu çırpmaya devam et.
Karıştırayım.
Evet.
<laughs> Çok güzel oldu.
Hı hı. Evet, bakalım nasıl çırpıyor Mira. Ben de burayı sileyim o sırada. Çırp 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 çırp. Evet, şimdi şekeri karıştıracağız içine, şeker.
Hı hı.
Hangisi şeker? Evet, şekeri koy şimdi onun içine. Evet, şimdi ikisini birden çırpabilirsin.
Hı.
Evet, ikisini iyice karıştırman gerekiyor Mira.
Çok güzel oldu.
Evet. Karıştır, bana bak. Evet, iyice karıştırman gerekiyor.
Yeter mi?
Hmm, bakalım. Biraz ben çırpabilir miyim?
Evet.
Biraz ben çırpayım. Bak böyle çırpıyoruz.
Ama ben bilmiyorum.
Bak görüyor musun? Bunu böyle. Çok çırparsak ne olur biliyor musun? <clears throat> Kekimiz daha güzel olur.
Hı?
Çok çırparsak kek daha güzel olur.
Hı.
Evet.
Yeter mi?
Bakalım biraz daha çırpmamız gerekiyor sanırım. Anne bize yardım etsin mi çırpma konusunda?
Hmm. Evet.
O zaman anneyi çağır. Anne biraz yardım etsin, bize çırpsın.
Anne! Bir şey yardım etmiş, yardım et.
Evet. Annesi şimdi biraz yumurtayı çırpacak. İyice.
Hı?
Teşekkür et Mira anneye.
Teşekkür ederim anneciğim.
Rica ederim kızım.
Anne, senin de, senin de böyle var mı?
Evet, benim de var.
Ama neden üstünde bir şey yok ki?
Yeter mi? Yeter mi?
Evet, yeterli.
Biraz daha mı çırpalım?
Birazcık daha fırçalar.
Cebinde var. Bak. Bakın cebinde var.
Yeterli.
Evet. Şimdi Mira diğerlerini dökelim. İçine yağ dökelim.
Ah.
Ayağa kalkıp da. Evet. Yağ dök Mira içine. Evet. Şimdi içine bir de sütü. Sütü de dökelim.
Aha.
Sütü dikkatli dökelim. Evet.
Aa, buraya döktüm.
Olsun, sileriz. Sileriz bunu anne, sen bunu sil. Evet. İyice çırpman gerekiyor ama Mira.
Ama ama çırpamam ki bak.
Neden?
Bak çırpabiliyorum.
Aferin, bak biraz biz çırpalım.
Hmm. Hmm.
Gördün mü?
Ama ben çırpamıyordum böyle.
Sen çırpabildin. Evet, çırpabildin sen de. Şimdi en zor aşama. Şimdi bunu dökeceğiz. Buradan sonra çırpmak biraz daha zorlaşacak. Orada anne yardım edecek.
İki elinle tut.
Çünkü neden? Çünkü çok katı olacak.
Eli, elim.
Hayır hayır, hepsini dök, hepsini dök.
İki elinle böyle tut. Tut.
Hepsini dökebilirsin içine. Dökebilecek misin? Va va va. Evet. Çok katılaştı.
Ah, şiler iş.
Evet, sileriz.
Çok büyük oldu.
Evet, şimdi bunu da dök Mira. Bunlar ne?
Ee, evet, vanilya ve
Vanilya ve karbonat.
Kabartma tozu.
karbonat.
Evet, şey, evet, kabartma tozu ve o da mı düştü için?
Ay. <laughs> Evet. Oraya koyalım.
Oğlum ne yapıyorsun oğlum? Çok çok büyük oldu.
Evet.
Anne çırpamıyor mu?
Anne onu çırparken sen de bunu yağla.
Tamam.
Evet. Şimdi bunun içine ben biraz yağ dökeyim. Tamam mı? Bekle. Ben sana şey vereceğim. Sen şimdi bunu nasıl yapacaksın biliyor musun?
Fırçayla yağlayacaksın.
Fırçayla, fırçamız nerede peki? Şurada, git al fırçayı sen oradan. Çekmecede, çekmecede. Çekmeceyi aç, sen fırçayı al gel. Bakalım.
Hangi çekmecede?
Aç üsttekini.
Bu mu?
Evet, üstteki. Üst, üst, üst.
Bu mu?
Yukarıdaki. Evet, onu.
Aç oradan. Bak orada göreceksin bir tane fırça var. Yeşil. Yeşil ya- gördün mü? Evet, onu al gel. Gel şimdi.
Bu fırça mı?
Evet.
Hı.
Evet, iyice etraf her yere sür. Sür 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 sür. Evet.
Yeterli mi?
Ee, yeterli. Dur ben de bakayım biraz. Biraz da ben sürebilir miyim?
Hı hı.
Şöyle yukarılara doğru sürelim. Neden biliyor musun? Neden bunu sürüyoruz biliyor musun? Neden sürüyoruz?
Çünkü güzel olsun diye öyle onu sürüyoruz ya diye.
Evet. Evet, güzel olsun diye, bir de yanmasın diye.
Sürmezsek yapışır oraya.
Evet, yapışır.
Çıkmaz kek.
Hı hı. Hı.
Evet. Şimdi Mira döksün o keki. Artık oldu. Bir tadına bak bakayım Mira.
Hı.
Tadı güzel olmuş mu? Bak bir. Hayır hayır, parmağınla. Parmağınla bak bakayım.
Hı.
Kıvamında mı? Kıvamı olmuş mu? Güzel o zaman.
Bakayım.
Bak bakayım. Ama bize de bırak, tamam mı? Biz de yiyeceğiz ya kek.
Hı.
Al bakalım.
Evet, dök şimdi onu şimdi onun içine.
Yavaş yavaş ama.
Wow.
Hı. Hı.
Ne güzel oluyor.
Yok. Ya bana bırak bana. Ya bırak. Be.
Evet Mira, oradan bize bir tane kaşık verebilir misin? Ya da spatula ver. Çekmeceyi aç, ben sana göstereceğim. Çekmeceyi aç, ben sana söyleyeceğim. Evet. Orada bir tane mor bir şey var böyle, mor. Gördün mü mor? Çok uzakta. Kaşık gibi mor. Onu onu evet. O moru gördün mü, mor olanı?
Şu mu?
Evet.
Tamam.
Aa, aa, alamadın mı?
Diğer tarafa geçebilirsin.
Aa. Evet, diğer taraftan al. Al. Evet onu. Getir onu. Onu getir.
Onunla ne yapacağız?
İçini sıyıracaksın. Bak böyle hepsini. Hepsi olsun diye.
Ben. Ben yapmak istiyorum.
Tamam. Şimdi biz yapalım hızlıca.
Tamamdır.
Tamam, sen şimdi şeyi fırına koyacaksın keki.
Hı.
Ama eline dikkat etmen gerekiyor, biliyorsun değil mi?
Hı hı.
Çünkü fırın.
Sıcak.
Evet.
Yoksa elimiz yanar ve
Canın acır.
canı acır.
Evet.
Şimdi bunu şöyle biraz şöyle yapalım, düz olsun. Sen de yap.
Ben de.
Aferin. Yeterli.
Evet. Şimdi fırına koyun onu.
İn aşağıya bir.
Ama
Bekle.
Ben, ben tutacağım.
fırınımız... Işığı neden yanmıyor? Hayır. Prize baksana arkadaki. Evet, Mira'nın keki. Evet. Mira bir saniye Mira, çekil biraz. Önce kapağını açalım.
Ben koyacağım.
Tamam.
Tamam, tut, birlikte koyalım.
Tut.
Kenardan ama bak çok sıcak geliyor. Tut, tut kenardan.
Tut.
Tamam. Şuraya de, kolunu değdirme.
Evet, Mira koymuş kadar oldu. Evet, artık kek olur buradan sonra. Güle güle Mira.
Bay bay.
Evet, iş bitti.